Herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben Ecem. Bugün sizlerle bir kitap inceleme videosu çekeceğim ve kitabımızın adı William Faulkner'dan Döşeğimde Ölürken kitabı. Aslında biz bu yazarı Ses ve Öfke kitabıyla tanıyoruz. Ama kitabın tekniğini, yazarın tekniğini öğrenmem için benim bu kitabı daha evvel okumam gerekiyormuş. Gerçekten de doğru söylemişler. Çünkü bu kitabı bile okurken ben başlarda birazcık, hatta biraz değil bayağı bir bocaladım. Çünkü ne anlatmak istediğini, nasıl bir sahne kuramadım kafamda, bir türlü oturtturamadım kitabı yerine ama kitabın içine girdiğiniz zaman sizi aldı götürdü diyebilirim. Şimdi biraz kitabın ucundan biraz başlayalım aslında neler anlattıklarını. Siz de bence okuyamaya başlayacaksınız gibi geliyor bana. O zaman evet, az önce telefon çaldığı için yayın kapandı ama neyse geri döndüm şimdi. Evet, en son şeyde kalmıştı. Bu kitabı özetliyordum ben. Evet, William Faulkner bilinç akışı tekniğiyle yazan bir yazar ve iyi ki de bu kitabı okumuşum dediğim gibi zaten başta da söylemiştim. Bir türlü kitabın içine giremedim, bir türlü anlayamadım, sahneleri kafamda kuramadım demiştim. Gerçekten de benim için çok da farklı, çok da güzel bir deneyim oldu. Belki bir iki tane kitabını daha, Ses ve Öfke'yi zaten kesin alıp okuyacağım ama diğer kitaplarına da şans vermeyi düşünüyorum. Şimdi biraz kitaptan bahsedelim. Ee, kitabımız e, fakir bir ailemiz var. Anne ölüm döşeğinde ve kadının tek isteği, ailesinden tek isteği aslında öldükten sonra mezarının kendi ailesinin memleketinde gömülmek istemesi ve aile buna saygı gösteriyor tabii ki. Çocuklar biraz başta istemeseler de baba ne olursa olsun, ne şekilde olursa olsun bu vasiyeti yerine getireceğim diyor ve çalışmalara başlıyorlar bir şekilde. Büyük oğlu tabut yapmaya başlıyor, kızı yolluklar hazırlamaya başlıyor vesaire derken zaman geçiyor ve aile tabii ki, anne tabii ki vefat ediyor. Anneyi tabuta yerleştiriyorlar ve bunlar bir yola çıkıyorlar. Uzun bir yol ve zaten kitabın da amacı, yani kitabı okurken biz bu yolculuğu okuyoruz aslında kitapla beraber. Bu kitap bir yolculuk kitabı aslında. Ee, daha sonra tabii yollarda hep bir dram görüyoruz. Çünkü on beş tane karakterin e, tek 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 kişilik analizlerini okuyoruz. Bunu okurken gerçekten çok iliklerime kadar hissettim o acıyı, o psikolojiyi. Çünkü özellikle o beş tane çocuğun annelerine olan ilgilerini, çocukların kendi aralarında yaşadıkları çelişkiler, ilişkiler, yani ben okurken gerçekten çok etkilendim diyebilirim. Mutlaka yani sırf onun için okumalısınız diyorum. Hatta ben filmini de izledim bu kitaptan sonra.
Filmi bence çok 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 daha iyiydi. Bilmiyorum, belki de yani oyunculuklar, oyunculuk da çok güzeldi. Belki de o yüzden de etkilenmiş olabilirim ama gerçekten hem okuyup okuduktan sonra da filmini izlemek muazzamdı bence. E, her neyse işte bunlar yola çıkıyorlar. Tabii geçmeleri gereken bir e, su bir yer var. Oraya geçmek istiyorlar ama tabii ki oradaki köprü yok ama ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Anne o tabuttan düşüyor, deniz suya düşüyor. Çocuklar o tabutu de sudan alıp tekrar at arabasına koyuyorlar. Ya okurken ya gerçekten anlatmak istemiyorum kitabı baştan sona kadar. Mutlaka ama mutlaka okumalısınız. Yani ben çok mutluyum bu kitabı okuduğum için. Çok etkilendim çünkü. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum size. Şimdi baştan sona kitabı anlatmak istemiyorum çünkü büyüsü kaçacak diye de çok korkuyorum. O yüzden yani alın, okuyun ve daha sonra da aslında okuduktan sonra da lütfen bana hem Instagram'dan, zaten açıklama kısmında da Instagram hesabım kayıtlı. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ee, ya da buradan da ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bakalım sizde nasıl etkiler yaratacak bu kitap. Ben çok etkilenmiştim ve o arkadaşımı da arayıp, yani hatta pardon, yani D M'den yazıp çok teşekkür etmiştim bana bu kitabı, bu yazarı tanıştırdığı için tekrardan. Umarım siz de beğenirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kısa bir video oldu ama zaten inceleme videosuydu benim için de. Güzel de bir tecrübe oldu. Isınma turları oldu aslında YouTube için de. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bu yorum, bu videomu daha beğenirseniz çok ama çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli okumalar diyorum. Hoşça kalın.